Bak Türk müsün Kürt müsün diyor. İnsanız canım, yeter mi? Yeterli mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber insanlardan yılbaşı kombini isteyip onları trolleyeceğiz arkadaşlar. Yılbaşı kombini nasıl ama?
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Fevkaladenin fevkinde değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz böyle bir troll yapacağız arkadaşlar. Çok eğleneceğimize inanıyorum. Değil mi geyikler?
Hey abla ya, vallahi bu yılbaşı da pek kesat işler.
Ya saçmalamayın, ne kesatı ya?
Ben böyle yılbaşının ta...
Allah Allah, bu geyikler arkadaşlar küfür etmeyi nereden öğrenmiş? <laughs> Tövbe tövbe ya. Bu evde iyi denk geldim. O zaman şuradan hemen dağları deleceğim. Sonra da Berkco'yu çağıracağım. Berkco'yu. Dağları deldim tek başıma. Çölleri aştım. Bir tek ben erleri yendim. Kız başıma. Yanlış anlamayın ama beyaz oyunu hiç kimse yıkamaz lan. O değil de çocuğun bana dağı bırakıp evi kapatması şoku. Benim zortlamam şoku. O zaman alkışlarla Berkcan'ı sahneye alıyoruz arkadaşlar. Zort ediyoruz arkadaşlar sonra. Merhaba güzel kız diyor. Zort diyorum arkadaşlar. Allah belanı vermesin Berkcan, bu face ne ya? Bin face ne ya? Noel babacığından ne istersin diyor. <laughs> Noel babam öbür tarafta yok yazılıyor. O tarafa gidebilir mi? Gidebilir mi? Yok gidemez, zortlar orada diyor. <laughs> Tipe bak ya. Noel Baba yalnız emo kıyafetinin üstüne Noel kafası geçirmiş. Şunu çıkarır mısın lütfen? <laughs> Hayır, büyüyünce Noel Baba olacağım ben diyor. Daha ne kadar büyüyebilirsin acaba Noel Baba olmak için? Arkadaşlar görüyorsunuz. Kızım diyor, dile benden ne dilersen diyor. Hmm, ne dilesek arkadaşlar? Ne dileyelim Noel Baba'dan arkadaşlar? Bu arada yorumlarda yazar mısınız? Eğer Noel Baba gelse size böyle bir Noel Baba gelse biraz korkarsınız ama zortlarsınız ama eğer Noel Baba gelse dese ki kızım dile benden ne dilersen dese ne dilerdiniz? Yorumlarda kesinlikle bekliyorum. Hadi dile diyor. Ne bileyim aklıma bir şey gelmiyor ki. Ne dilesem ki arkadaşlar? Ne dileyim? Ne dileyim Allah Allah. Güzelim git be diyor. Ne oldu Noel Baba, niye küstün şimdi? Niye niye? Aklına ben gelip beni dilemiyorsun diyor. Ha, canım benim. Benim olan bir şeyi neden dileyim?
Kendine güvenen şöyle gelsin, bıraksın inadı dile gelsin.
Öyle değil mi arkadaşlar?
Wow diyor. Ya böyle wowlatırlar adamı. Kapak kapak yaptım yani bu arada da. Farkında değilim sanma Berkcan. <laughs> Tamam, bugün bakalım kim kombine ikna edecek arkadaşlar. Bakalım görelim. Erkekler bana yan çiziyor diyor. Çizdirme o zaman, kendine güvenin yok mu? Kızlar da erkekler de bana kabul ediyor. Ama Berkcan'a gıcık oluyorlar arkadaşlar. Genelde kabul etmiyorlar. <laughs> Sev olma perileriyle geziyorlar diyor. <laughs> Seni hiç ilgilendirmez. Koş şuradan başlayacağız. Koş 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 koş. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Şurada bir kalabalık var. Melissa'nın eviymiş. Melissa, Elif. Yok yok burada lan. Ay sarışın olduğum için biraz belli olur mu ki arkadaşlar, bilmiyorum ki. Rich amiri diyor. La Berkçe nerede? Amirim dedim arkadaşlar. Amirim, amirim, amirim. Nereden gidiyorsunuz? <laughs> Allah'ım ya, amiri kaybettik arkadaşlar. Şu kız niye ofluyor? Oflama dedim. Biraz sonra beni banlarlar. Şöyle geçeyim de ben. Benim de alın, ben de sizde oynayacağım diyor. Elif alsana kız. Alsana kız. Niye almıyorsun bu kız? Bu kız niye almıyorsun? Bu çocuğa yazık değil mi Elif? Yazık değil mi? Bu çocuğun hakları var Elif. <laughs> Bak bak Berkcan'a bak. Elifçim diyor. Bak gebertirim seni. <laughs> O Elif'in dönmesine bakın. Lan Noel Baba diyor. Elif değil Melissa diyor arkadaşlar. Neylan yamuk Kuzey diyor. <laughs> Berkcan çocuklara çatma. Yapmazlar bak, Noel Baba'yı yere attılar. Zor. <laughs> İki gün sonra doğum günüm var, bana hediye ver diyor arkadaşlar. Seni doğuran ebeyi ben Kuzey diyor. Lan lan Berkcan ne yapıyorsun? <laughs> Seni doğuran. <laughs> Sepetle atıyorlar. Çok hızlı bir çocuk oldum diyor. Bu da kameraya çekiyor. Şaka mıdır? Daha orada Elifçim diyor ya. Daha orada Elifçim diyor. <laughs> Ben şurada bakayım ne diyecekmiş. <laughs> Noel diyor. <laughs> Kuzey Noel diyor. Hiç kimsenin umurunda bile değil miyim diyor. Aga be. Git başımdan Kuzey, Elifçiğimle konuşuyoruz diyor. <laughs> Yemine Kur'an tüm deli ya. Tüm deli ya. Vururum lan. Ver he- bana hediye diyor. Sen hediye yerine babayı alırsın diyor. Noel Baba yapma. Yapma lütfen. <laughs> Yapma. Tövbe estağfurullah. Bana bak küçük velet diyor. <laughs> Şunun amacı ne ya? Bunun amacı ne? Arkadaşlar ne oluyor burada ya? Hediye ver lan bip diyor arkadaşlar. Sana hediye al beyin diyor. Lazım sana diyor Kuzey'e. <laughs> Al al çekinme diyor arkadaşlar. Saygılı ol diyor. Saygılı ol. Oo Ayşe saygılı ol diyor. Ayşeciğim diyor. <laughs> Doğru, saygılı olun diyor. Ayşe Berkcan'ı savundu ama çocuğa beyin verdi arkadaşlar. Ben ne yapıyorum burada ya? O sana lazım, beynin yok ya diyor. Hediye isteyen sensin aslanım. Demek ki senin eksiğin var, benim değil diyor. Vay be. Aga be. Bu Noel Baba da çok sıvay çıktı be. Sigma Noel Baba. <laughs> <laughs> Sigma Noel Baba gülme gülme. <laughs> Akıllıyım güzelim seni üzerim diyor. Şu diyor arkadaşlar. <laughs> Bence boş ver bunu, bir şey verme diyor. Ayşe Noel perisi olur musun diyor arkadaşlar. Saygısız saygısız olur diyor. Hayır hayır arkadaşlar Berkcan seviniyor. bir sıfır yazıyor. Yazma burada. Hayır ya. Gülü sevdim dikeni battı seni sevdim. <laughs> Tövbe yarabbim ya. <laughs> Akü sayank zengin diyor. <laughs> Kıyafetlere ne yazacağım diyor. Noel ya da Santa diyor. Ya hayır ya, Berkcan kazandı. Senden daha iyisi var, o da kızlar diyor. <laughs> Ne alaka ya? Ne alaka ya? Sen görürsün Berkcan. Kuzeyciğim. Kuzeyciğim. <laughs> Kuzey birazdan bana küfür ediyormuş. Vallahi var ya içinden geçerim. Kuzeyciğim. Cimine başlatma diyor arkadaşlar. <laughs> Bu kez biz kavga edeceğiz. Hadi canım sen Ayşe'cim derken, sen Ayşe'cim derken o başka diyor. Bunlar da kavga ediyor ya. Ya baksanıza. <laughs> Ayşe giyiniyor bu arada. Gel sana adamlığı öğreteyim lan bebe diyor. Bunlar kavga ediyor arkadaşlar. Oo, zengini görüyor musunuz? Tip değiştirdi. Oo! Oo! <laughs> Tabii ya, ne yaşıyorum burada ya? Aa, hayır, yapmış kıyafeti. Oo iyi oldu diyor. Berkcan var ya seni gebertirim. Seni gebertirim oğlum lan. Buradan kaç çıkar lan. <laughs> Bana mı dedim pardon diyor. <laughs> Kesin bu da video falan yapıyordur kesin. Videonun içinde video var arkadaşlar. <laughs> Hep benden çaldınız bunları ya. Hep benden çaldınız. Zengin Bey, Zengin Bey, Zengin abi. <laughs> Bana niye kimse cevap vermiyor lan bugün? Ağlayacağım, oturup cry olacağım, cry, ağlamak. <laughs> Dur giyeyim az kaldı diyor. Berkcan kazandı ya. Bu da gel erkeklerin yanından diyor. <laughs> Bu da salak ya. <laughs> Salak ya. <laughs> Şu Noel Baba'yı kılıçla. Şu Noel Baba'yı. <laughs> Çok da güzelim diyor. Ayşe giydi bu arada arkadaşlar. Berkcan bir sıfır. Ben gerideyim. Arkadaşlar nokta noktama diyor kaş göz çizdim senden iyi oldu evlat diyor. <laughs> Lan Ayşe gitmiş ama bir sıfır kazandı arkadaşlar maalesef ki. <laughs> Ne yapayım diyor. Yallah Suri, yallah Suri diyor. Sana bir çakarım Allah Allah dersin, Allah'ına gönderirim diyor. Yılbaşı kutlu olsun. Lan server'ı bana göre mi ayarladınız oğlum? <laughs> Bizim zamanımızda eşek vardı be diyor. Ha şimdi Noel Baba oldu ya. Kuzey adamın dibi diyor. <laughs> Kuzey ya, ya Berkcan ya. Ama ben hemen cehenneme gidersin diyor. Tövbe ya Rabbim. Aga be ne yapayım diyor. Adamlık öğren evlat diyor. Kuzey öğret şu adamlığı diyor. <laughs> Ya gerçekten ben bir tane kişiyi ikna edemedim. Bu burada kavga ediyor. Zaten ne zaman erkeklerle böyle geldim bu çocuk kavga ediyor ya. Bu erkekler niye bu kadar kavgacı ya? Neden böyle kavgacısınız? Yallah diyor. <laughs> Yürü lan diyor. Bak işte. Küfür etme. Videodayız, farkında değil misin? Sen adam değilsin. Gel sana öğreteyim lan diyor. Bana mı diyor arkadaşlar? Bildiğim bir şeyi öğretmene gerek yok Kuzey. Eğer öğreteceksen ilk kendinden başla diyor, vay be. Erkek ya, erkek ya. <laughs> Seni döverim diyor. Kime diyor o da? <laughs> O da ona diyor. Velet diyor. Aa, o da ona kavga ediyor. Lan hadi yallah Noel misin nesin, bir vuracağım öleceksin gideceksin lan diyor. Ben sana vurmam, neden biliyor musun? Hayvan hakları var diyor. Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> Aynı öyle baktım ben de biraz önce. Aynı şöyle baktım arkadaşlar <laughs> bakın. Tövbe estağfurullah. Hadi naş naş diyor. Aa! Abi bak ha diyor şu da. Lan buraya tüm trollcüler mi toplandı lan? Lan şunun tipine bakın, çok tatlı. <laughs> Sen lafı yedin, hazmedemiyorsan gel sana bir soda alalım aslan diyor. <laughs> Zort, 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 zort. Gerçekten şu an zort diyorum arkadaşlar. <laughs> O lafı alır diyor, nokta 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 nokta. Büyü de gel hashtag yazmazsın diyor. Of be. A K P. <laughs> Burada kavga var arkadaşlar. Tüm trollcüler şu anda burada sanki. Rich Amiri banlandı. <laughs> Şimdi kavga mı var diyor. <laughs> Ne bileyim vallahi ben de bilmiyorum bacım. Yaşın kaç lan, on mu diyor. Seni on kere çarpıp bölerim, yaşımı öğrenirsin diyor. Noel Baba değil Sly yani. <laughs> Şu arkadaki kıza bir selam yazayım. Selam. Selam Selemi. <laughs> Ya şaka mıdır? Şaka mıdır? Aynen ben seni yirmiye bölerim lan diyor. Kuzeyi alalım tıkandı diyor. Aynı lafı bana satıyor diyor. <laughs> Doğru. Doğru, dur şu an. Dur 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 dur. Dur dur. Aa, bu çocuk kimmiş? Selam. <laughs> Ben de bilen ikna etmeye çalışıyorum hala ya. Hala ya. Lan ben nereye geldim bu çocukla? Allah canını almasın ya. Ha oradalar. Ne yapıyorlar Berkcan'a? Berkcan'ı kılıçlıyorlar arkadaşlar. Öldür onu! Öldür onu! Dinimize saygısı yok diyor. Zor gerçekten. Bu kadar kalıplarla kendinizi şey yapmayın. Merak etmeyin. Noel Baba kostümü giymek sizi herhangi bir Allah sevgisinden uzaklaştırmaz arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olur mu yani? Kahkaha atın geçin. Herkesin değişik değişik zihninde bir sürü kalıplar var. Ben buradayım hayırdır diyor. <laughs> Ya gel gidek ya. Bak evladım ben çocuklarla uğraşmıyorum. Sen Müslüman değilsin diyor.
Niye? Allah sevgisini kıyafete bağlayan asıl sevgiden, şefkatten haberi yoktur. O zaman senin de kafanda şeytan boynuzu var. Şeytan mısın? Ne oldu? Ne oldu? Ne alaka diyor. Bana gerek kalmadı diyor. <laughs> Aynen. Sen nasıl Noel ko- Ha, tabii kendi nefsine gelince alakası olmaz. İlk başta karşıdakine laf atarken ben neyim diye düşün. Neyin fakiri. Sonra Allah sevgisinden bahset. Yoksa böyle girerler. Ne diyor? Noel dinimizde günah lan diyor. İnsanların keyif almasının neresi günah lan? Değil mi arkadaşlar? Bir elbiseyle mi Rabbimizin sevgisini biz şey yapıyoruz? Her şekilde, her yerde sevilir yani. Her şekilde. Biraz beynini geliştir, okey? Bak Türk müsün, Kürt müsün diyor. İnsanız canım, yeter mi? Yeterli mi? Kürt, Türk hiçbir ırkı ayırmadan insanız. Yeterli mi? Irk, dil, cinsiyet, din diyor arkadaşlar. Ayırmadan insanız diyor. Helal be! Helal be! <laughs> Bu video nereye gidiyor bilmiyorum arkadaşlar ama öyleyiz tabii ki. Ya, işte bu ya! İşte bu ya! Kuzey'i dışlıyor şu anda. <laughs> Ne diyor? Kuzey hiçbir şey söylemedi. Kuzey! Bir dilek hakkın olsa ne olurdu dedim arkadaşlar Kuzey'e. Bakalım ne olurmuş arkadaşlar. Merak ettim. Merak ettim, merak ettim. Haydi bakalım Kuzey. Bu kadar zor bir soru sormadık bence. <laughs> Ama Kuzey'i sevdim. Gerçekten işte dünyadaki herkes iyi olsun diyor. İşte bu ya, işte bu ya. <laughs> Süper. Umarım öyle olur. <laughs> Ya da diyor, evet, helal lan diyor. <laughs> Kuzey çok iyi ya. İnsanların kalbine şefkatle dokunduğunuzda her şeyi anlayabilir. Ama biz küfürsüz falan anlatmaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Bence böylesi daha güzel yani. Yamaha R yirmi beşim olsa keşke diyor. yirmi dört yaşında olacak dedim arkadaşlar. <laughs> İçimden öyle geldi. Gerçekten bir gün Kuzey eğer gerçekten alırsa, beni de hatırlarsa, belki videomu da izlersen yani. <laughs> Bana yaz tamam mı, yirmi dört yaşında olursa. <laughs> Ben bekleyemem ki diyor. <laughs> Bekleyeceksin biraz. Şimdi alsan zaten kullanamazsın Kuzey. Daha yaşın küçük. Motor alacağım büyüyünce hayalim diyor. Bak kesin alacaksın. Onda şüphe yok. <laughs> Arkadaşlar buraya geldik, Kuzey'in dileklerini yapıyoruz ya. <laughs> Benim de bir dileğim var şu an dedim arkadaşlar. Neymiş diyor, bak Berkcan'a bak. <laughs> De diyor. Şu an senin yılbaşı kostümü olman tabii gerçekleştirirsen. Oo hayırlı işler diyor. <laughs> Unutacağım mı sandın? Görürsün sen şimdi çocuğa nasıl ikna ediyorum. <laughs> Unuttuğumu sandın.
Ya olmaz, ben sevmiyorum diyor. Tamam seni zorlayamam dedim arkadaşlar. Ben kazandım diyor. Bak bak ya. <laughs> İşte o yüzden yapacağım diyor. Aa, aa, aa. <laughs> Lan diyor. <laughs> Kuzey, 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 Kuzey. <laughs> Yapıyor. Gerçekten yapıyor. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim. Kalbine sağlık dedim. Ya. <laughs> Bu Kuzey'i öldürürüm diyor. <laughs> Tam bir şey değil diyor arkadaşlar. Oley! Benim çıkmam lazım diyor. Görüşürüz. Bay bay. İyi yıllar. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlerin gibi olmadı mı? Yakıştı sana <laughs> mor çekeceğim. Ya git diyor. <laughs> Benim iki gün sonra doğum günüm diyor. Doğum günün kutlu olsun arkadaşlar. Yorumlarda da Kuzey'in bu kadar güzel davranışı için Kuzey görse de görmese de yorumlarda doğum günün kutlu olsun yazın arkadaşlar, tamam mı? Kuzey doğum günün kutlu olsun yazın. Kuzey'e böyle bir hediye verelim bence arkadaşlar. Harika olmaz mı? Birçok kişi doğum gününü kutlayacak diyor. Aa, görmedi gitti. <laughs> Ama bir bir arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bugün hep saçma sapan şeylerle ilgilendik ama çok güzel ve hem bir şeyler aldığımız bir video oldu arkadaşlar. Umarım iki bin yirmi dört size arkadaşlar hayatınızdaki gerçekten sizin için hayırlı şeyleri getirir diye umuyorum arkadaşlar. Yani kalbinizden dilediğiniz ve sizin için hayırlı olanları getirsin diye diliyorum. iki bin yirmi dört hep kendinize bir söz verin. Mutlu olma ve gerçekten hayalleriniz için eylem yapma yılı olsun. Tamam mı arkadaşlar? Bir şeyden hoşlanıyorsanız bunun için eylem yapmalısınız. Hayallerin gerçekleşme yolu tek budur. Yine yılbaşına özel başka bir videoda çekeriz zaten. Buradan Kuzey'e tekrar doğum günün kutlu olsun diyorum. Sizi seviyorum. Yarın yine görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>